Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sevgiler ve saygılar diliyorum öncelikle. Şimdi bugünkü videomuzda Tofaş'ta hangi yağ kullanılmalı e, adlı bir adet videom vardı. Bu hangi yağ kullanılmalı iki adlı videom değerli arkadaşlar. Şimdi tabii ki de bilgilerimizi tazeliyoruz. Yani yaşadıkça öğreniyoruz. Öğrendikçe insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz falan filan bu videonun içerisinde. Hani beni bilen arkadaşlar zaten biliyorlar. Bu arada yaklaşık şöyle bir yüz elli tane falan bir e, kemik bir izleyici var. Onların hepsine burada selamlar olsun. Çünkü videolarda belirtiyorlar. Abi uzun zamandır seni izliyorum şöyle böyle falan filan. O çocuklar zaten sessiz soluksuz. Arabalarını tamir ediyorlar vesaire. Herhangi bir e, problemde ortada ortalığı ayağa kaldırmıyorlar. O çocuklara selam olsun buradan gerçekten de. Yani beş bin küsur abone falan olabilir ama hiçbir şey e, beş milyon abonen de olabilir ama bunlar hiçbir tanesi gerçeği yansıtmaz. Önemli olan kemik izleyici, gerçekten de bilgili izleyici. O arkadaşların hepsine buradan selam olsun. Şimdi arkadaşlar ben genelde biliyorsunuz her zaman benim bir fikrim vardır. Yazın yirmi elli, kışın ise on kırk veya on beş kırk yağ kullanılmasını tavsiye ederim. Tofaşlarımızda genel olarak arkadaşlar bin kilometrede bir yaklaşık bir iki yüz elli gram eksiltme olur. iki binde beş yüz gram veyahut da atıyorum iki bin kilometrede bir bir litre eksiltme gibi, düz hesap öyle söyleyeyim. Ona benzer bir yağ eksiltmemiz olur arkadaşlar. Şimdi benim arabamda gram yağ eksiltme yok falan filan diyen arkadaşlar var. Ben de onlara şunu söylüyorum. Sen kardeşim bu e, yağ karterinin içerisine sensör mü taktın? Ne yaptın? Seviye mi taktın? Canlı kamera mı taktın? Nereden biliyorsun? Sen şimdi bu yağ çubuğunu çekerekten, tamam mı, bu arabanın yağı yakmış mı yakmamış mı onu tam olarak algılayamazsın. Bak şimdi mesela ne kadar yağ var burada? Atıyorum çeyrek değil mi? Ama daha bu daha yağ inecek. Arabayı stop ettin, yağ inecek. Bunu sabah kontrol etmen lazım. Vesaire vesaire. Ha tabii ki de seninki az önce dediğim gibi kiminin var iki bin kilometrede e, bir litre eksiltir. Kimininki atıyorum beş yüz gram eksiltir. Tamam, bunlar değişik. Bunlar değişir. Genel olarak her Tofaşçının zaten arabasının arkasında bir tane yedek yağ bidonu bulundurması, beş litre su bulundurması e, şarttır arkadaşlar, tamam mı? Şimdi dediğim gibi ne dedik? Yazın e, yirmi elli. Çünkü yağ incelecek. Yağ yakma olabilitesi artacak. Bizim buradaki amacımız yağ yakma muhabbeti değil arkadaşlar. Aracın motorunun daha uzun ömürlü bir şekilde kullanmamız mevzu bahis olduğundan dolayı hani e, ona göre düzenli yağ değişimlerine gitmemiz gerekiyor işte. Her atıyorum e, yedi bin ile sekiz bin arası, çok pimpirikliysen beş bin kilometre arası yağı değiştirmek lazım. Ekleme çok yaptın diyelim. Mesela on kırk yağ koydun, ekleme yaptın. Ona göre dediğim gibi sekiz bin on bin kilometreye kadar yağ değişimine gitmesen de olabilir vesaire. Çünkü araban yağ yakıyor, sen yeni yağ ekliyorsun. Ama on bin kilometreyi tabii ki de yüzde iki yüz geçirmeyeceksin.
Şimdi arkadaşlar ben normalde on kırk yağ kullanıyorum araca, tamam mı? Ee, bu on kırk Castrol Ultra Clean on kırk e, yarı sentetik yağı kullanıyorum. Bu yağın özelliği e, arabanın blok içerisindeki temizliğini sağlamak. Arabanın ilk günkü gibi yağ yollarını temiz tutmak, şeffaf tutabilmek amacıyla tasarlanmış saf bir yağ arkadaşlar, tamam mı? İçinde en az katkı maddesinin bulundurduğu e, yağ. Zaten böyle mazot gibi kokar yağlar biliyorsunuz. Hani içinde böyle katkı maddeleri falan da vardır. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar e, bu yağların nasıl söyleyeyim size, düzenli değiştirilmesi tabii ki de az önce saydığım gibi önemli. Ama burada maksadımız bizim aracımızın yağını temiz tutmak. Bakın gördüğünüz gibi ben yaklaşık iki yıldır falan bu yağı kullanıyorum. Yaz kış. Yaksa da ekliyorum. Gördüğünüz gibi bakın tertemiz yağ, gördün mü? Böyle gıcır gıcır bir şekilde bu görüntüyü aldığım zaman benim hoşuma gidiyor açıkçası. Dediğim gibi e, bakın buram buram böyle mis gibi şey kokusu gelmeye başladı. Yağ kokusu gelmeye başladı. Bu yağ kokusunu da bir tek ben mi seviyorum acaba bilmiyorum valla. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi e, araçlarımızın on kırk, on beş kırk, yirmi elli gibi yağları kullanabiliriz. Tabii ki de o beş otuz falan filan o tip saçmalıklara girmeyin artık. Onlar aşırı ince gelir. Ama bu tip böyle yağları tercih edebilirsiniz. Bunlar kişinin kullanımına bağlı. Şimdi ince yağ arkadaşlar biliyorsunuz e, çabuk ısınır. Çabuk ısındığı için, çabuk ısındığı değil daha incelir ve inceldiği zaman da bizim segmanlarımız arasında pistonlarımıza biliyorsunuz bağlı olan segmanlar var. O segmanlardan yağ böyle yavaş yavaş sıza sıza yanma odasına gider ve egzozdan atılır, yakar yağı. Ama biraz daha kalın bir yağ olduğunda araba ısındığı zaman e, otomatikman daha geç inceleceği için o segmanların arasından daha az atılır. Ama mutlaka atılır. Şimdi ince yağda arkadaşlar şöyle bir güzellik oluyor tabi. Ya arkadaş kışın çalıştırıyorsun arabayı. Hiç öyle tan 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 çalışma durumu olmadan gayet güzel bir şekilde yaklaşık bir dakika içerisinde arkadaşlar. Bir de böyle az önce gösterdiğim gibi yağınız temizse anında böyle bir şey oluyor. Ee, söyleyiver şunu. Bir arabanın hemen böyle bir performansa ısındığı gibi ki bir performans ve sese ulaşıyor. Bu da insanı memnun ediyor. Tabii ki de yazın biraz daha fazla araba yağ yakmaya başlıyor. Otomatikman biraz daha tabii yatak muhabbetlerinde, aşınma muhabbetinde ısındıkça, yağ inceldikçe, yağ daha akışkan oldukça ve yatakların üzerine tam olarak böyle kalın yağ gibi nüfus edip onu böyle bir merhem gibi sarmak yerine biraz daha böyle hani sürtünme kapasitesini inceldiği zaman, ısındığı zaman tabii bahsediyorum, eksilttiği için bir tık daha zarar verebilir. Ama ona bakarsanız kalın yağda da arkadaşlar araba soğukken ısınana kadarki süreçte zarar verebilir. Yani ikisi de aslında birbirini dengeliyor. Şimdi tabii bu işi çok daha profesyonel bilen adamlar var. Şimdi ben burada şunu kullanın, bunu kullanın falan diyemem ama bu birazcık tercihe bağlı. İnce yağ arabayı rahat çalıştırır. Kalın yağ özellikle kışın biraz daha zor çalıştırır. Ama yağ yakma meselesinde ve özellikle mesela sürekli her gün kullanıyorsun mesela arabayı. Her gün on beş yirmi kilometre yapıyorsun vesaire ve yaz günü araya girdi. O zaman tabii ki de kalın yağ, yani yirmi ellilik yağ daha iyi olacaktır. Ama onun dışında on kırk yağ çok rahat bir şekilde kışın çalıştırıyor. Ya benim gibi hele ki böyle senede işte beş bin kilometre falan yapıyorsan o çok daha rahat bir şekilde e, gelebiliyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. on beş kırk diye, e, pardon on beş kırk var, evet. on beş elli var falan. yirmi elli değil on beş elli, on beş kırk gibi yağlar var. Bunları hiç denemedim. Bunları e, deneyen arkadaşları altta yoruma bekliyorum. E, ne gibi yağ kullanıyorsunuz? Hatta hepiniz altta yorum yapın. Mesela aracınızda hangi yağ var şu anda? Ne tür yağları tercih ediyorsunuz falan filan. Ama ben dediğim gibi e, Castrol'den e, şaşmam genel olarak yağda. Tabii ki de şimdi bazı dizel segment araçlar var mesela. Atıyorum e, Alman otomobillerinde işte Volkswagen'de şunda bunda fabrika diyor ki direkt Mobil kullanacaksın falan. Mobil de çok iyi ya. Mobil, Castrol gibi yağlar zaten biliyorsunuz kompetan. Şimdi ben mesela Castrol yirmi elli kullanacağım zaman G T X L P G beyaz kutuda biliyorsunuz öyle bir yağ var. Onu kullanırım. on kırk kullanacağım zaman Castrol Ultra Clean on kırk yağı kullanırım. Fakat on beş kırk ve on beş elli yağı kullanmadığımdan dolayı şu anda hani onları size e, söyleyemeyeceğim. Hangi yağı kullan? Bir de Shell Helix yirmi elli arkadaşlar çok iyi. Shell'in yağı çok iyi. Ondan bir kere kullanmıştım. O da gayet güzeldi. Ama dediğim gibi kışın bu rahat çalışma muhabbetine çok fazla yolda yapmıyorsan, yüksek devir yapıp arabanı üzmüyorsan, e, ki zaten üzüyorsan arabanı, yani e, affedersin istersen uzaydan bir tane Mars'ta bir yağ fıçısı bul, onu koy anasını satayım araba. Arabayı gene bok edersin. O ayrı mesele. Ama genel olarak bu şekilde yağları da anlatmış oldum. Çok fazla böyle hani işte yok on kırk kullanırsan direktman motor yatağa gider de şu olur da bu olur da yüksek devirde şey yapar abi aman dikkat et gibi söylemlere çok inanmıyorum. Çünkü yaklaşık üç senedir dört senedir belki de ben bu yağı kullanıyorum arkadaşlar. Hani herhangi bir problem vesaire olmadı. Ondan dolayı hani bu birazcık da kullanıcının tercihine bağlı. Soğuk bir memlekette yaşıyorsan kardeşim on kırktan şaşmayacaksın yani. Benim düşüncem o. Çünkü yirmi ellinin soğuk memlekette motora verdiği zarar emin ol on kırkın sıcakta yüksek devir yapmıyorsan motora verdiği zarardan daha fazla. Bunu da dipnot olarak düşmek isterim. Ee, sormak istediğiniz soru olursa aşağı yazabilirsiniz. Dediğim gibi hanginiz hangi yağı kullanıyorsunuz? Onun hepsini bir aşağı bütün tofaşlar bir tık tık yorum yaparlarsa memnun olurum. Ee, orada birbirinizle alış, bilgi alışverişinde falan da bulunabiliriz vesaire. Birbirimizi bilgilendiririz. Sizden dediğim budur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sevgiler ve saygılar. Bir de tabii şunu dipnot düşeyim. Mesela ince yağlarda atıyorum e, senin e, mesela külbütör üst kapak contasında ufak tefek bazı kaçırmalar yapabilir. Conta kötüyse. Mesela benim şu ana blok saplaması, hemen şu gördüğünüz saplama var ya bakın.
Aha da o. Orada mesela bir yalama var. Bunu kaç sene önce ustaya biz e, yalamayı görmüştür, ona göre önlem alır da takar diye düşünürken adam önlem almadan takmış. O gün bugündür arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alttan böyle egzantrik kayışlarına çok değmiyor Allah'tan. Daha arkadan bir kısımdan akıyor arkadaşlar, damlıyor. E, ince yağ olduğunuz zaman bu şekilde işte saplamalarda problem varsa bir tık daha kolay atmalar vesaireler söz konusu olabiliyor. Bir de bu tip terlemelerde arkadaşlar dikkat edin. Bir tane kuru bez alın. Kuru bezle terleyen yeri silin. O silmeniz demek sizin bu contanın ömrünü arttıracaktır. Çünkü o yağ gitgide daha böyle onu eritecek, daha böyle akışkan hale getirecek, daha çok yağ akacak. Ama şöyle silersen mesela bezle bunu çok daha iyi olur. Ee, o da ömrünü arttırabilir. Bunu da dipnot olarak düşün. Kendi tecrübe ettiğim bir şeydir bu. Onun dışında arkadaşlar aklıma daha fazla bir şey gelmiyor. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sevgiler, saygılar.